Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hoş geldiniz. Pişerken evi mis gibi kokusu saran, annemizin yaptığı, bizi çocukluğumuza götüren o portakal sulu kek tarifini vereceğim. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Öncelikle geniş bir çırpma kabına üç adet yumurtayı alalım. Üzerine üç bölü dört su bardağı toz şeker ekleyip mikserimizle yüksek devirde yumurtalar beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpalım. Eğer çok şekerli seviyorsanız bir su bardağı toz şeker olarak katabilirsiniz. Ben biraz daha hafif sevdiğim için üç bölü dört su bardağı yeterli oluyor. Bu şekilde yumurtalar köpürene kadar çırpmak, kekimizde yumurta kokusu olmaması ve kekimizin güzel kabarması için gerekli bir işlem. Ardından yarım su bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir su bardağı portakal suyu ve iki buçuk su bardağı un ekleyip çırpalım.
Son olarak rendenin iri kısmıyla bir adet havucu rendeleyip ekleyelim. Bir kaşık ya da spatula yardımıyla kenarlardan orta kısma doğru karıştıralım. Kek hamurumuzun kıvamı bu şekilde olmalı. Kare ya da yuvarlak borcama az miktar sıvı yağ dökerek yumurta fırçasıyla her yerine gelecek şekilde sürelim. Kek karışımını borcama dökelim. Üzerine susam serpelim. Ben üzeri için fındık ve cevizleri robottan geçirip ekledim. Çok lezzetli oluyor. Eğer elinizde varsa katabilirsiniz. Yoksa çok da problem değil.
Borcamımızı fırına almadan önce kenar ve alt kısımlarından vurarak hava kabarcıklarını çıkaralım. Bu sayede kekimiz düz bir şekilde kabaracaktır. Önceden ısıtılmış yüz altmış derece fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Klasik kek tariflerinden farklı olarak bu tarife de mutlaka şans vermelisiniz. Bu kekin sünger gibi bir dokusu oluyor. Mutlaka deneyin. Tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer Instagram kullanıcısıysanız Instagram üzerinden de nefis maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.